Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar yaptığım şeyleri göstereceğim. Bakalım. Bu birincisi, bu ikincisi, ay ya da bu birincisi olsun. Bu ikincisi, bu üçüncüsü, bu dördüncü, bu beşinci, bu altı. Ondan sonra bu yedi, bu sekiz, bu dokuz, bu on. Şu arkasındaki de on bir. Neyse ilkten başlıyorum. on bir tane yapmışım lan. İlki bu. Çok güzel. Bak. Bir tane şartel hepsini çalıştırıyor. Evet. Bunu zaten herkes yapar. Heh, tamam. Şimdi bakın. Bir dakika olmadı. Heh. Ne oldu ya? Ha, olmadı. Pardon. Bir dakika bir tane deneyelim. Evet. İşte bundan bahsediyordum. Otomatikmen gidiyor. Ve aşağıdan gelip buralara doluyor. Şimdi ben bu durdurayım. Oo, daha çok elmas var. Yok. Bitmiş. Neyse. İkincisine geçelim. İkincisi de otomatik tarla. bir, iki, üç. Bak gitti. Hepsi de oradan sulardan hunilere gidiyor. Şuraya bir inersem. Bakın. Doluyor buraya. Neyse. Üçüncüsü ise şeker, şeker kamışı farmı. Geliyor. Toplarız. Neyse. De, diğerine geçelim. Bu hangisi de? Ha, oydu ya kılıç. Evet, o kadar kolay değil. Otomatik inek. Bakın böyle bir şekilde çok ineğiniz olabiliyor. Tarlanızda eğer benim yaptığım gibi yaparsanız çok kolay ineğiniz olur. Neyse diğerine geçelim. Otomatik X P. Bakın. Seviye atladım. Otomatik e, diamond. Şuradakine bak. Otomatik altın.
Ondan sonra durduralım, durduralım şunu bir. Aşağıya gelelim. Bakalım altınlarımız çoğalıyor mu? Evet arkadaşlar bakın. Çoğalıyor. Çok güzel bir şekilde. Aa, bu ne bitmiş. Bitmiş. Lan. Neyse. Devam. Ha, bunu yapmak için çok uğraştım. Evet bakın burası darma duman oldu. bir, iki, üç. Nasıl ama? Oradan da gizli geçidinize inebilirsiniz. Ha bir dakika dur lan dur. Merdiveni atmış. Merdiveni atmış. bir, iki, üç. Bir dakika ha. bir, iki, üç. Bağladık. Evet otomatik kömür. Kolay bana göre. İşte buradan da doluyor. Otomatik yani diyebiliriz. Neyse. Bu arada bir tane daha şey yapıp hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim dünyama. Şimdi ben bu dünyayı biliyorsunuzdur, güvenli ev dünyası. Ha işte ben onda birkaç yenilik attım, onları göstereceğim size. Şimdi bakın ilk bu tünelden başlayacağım. Bakın buraya işte lav koymuştum biliyorsunuz. Buradan hızlıca geç. Ha bakın buraya yenilik attım. Aslında şey olması lazım. Buradan geçmesi lazım. Geçemiyor. Geçemiyor. Ondan sonra bir direkt gelecek. Burayı yaptıktan sonra burası gene kapanacak. Ve biz de buradan giz... Bakın buraya da lav koydum orada. Biz de buradan gizli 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 geçidimize girebiliriz. Mesela buraya hani su falan geldi ya, direkt bunu kapatıyorum. Bakın kapıyı kapatıyorlar ve suyu engelliyor. Daha göstereceğim çok şey var. Neyse. Neyse hadi bakalım devam. Şu gizli geçidimi açayım da. Ben restoran ustası gibiyim ya. Neyse. Ben bu, buraya da yenilik attım. Böyle gelecek. Ne yeniliği derseniz buradan geçemeyecek. Yapmak için tek bir çözüm var. Buradan. Buradan gelecek, gelecek, gelecek. Buradaki şartel. Evet. Bakın. Oradaki şarteller de onları geri itecek. Biz de kolaylıkla gidebileceğiz. Şu tarafı koyayım. Lan. Heh. Koyamadım türlü. Heh. Hadi. Evet. Daha göstereyim çok şey var. Şurayı açalım bir. Buraya yenilik ekledim. Bir şey, birkaç şeyi kırdım ama şunu bir açalım.
Hadi bakalım devam edelim. Bunları ben yaptım bu arada. O yüzden yani yerlerini biliyorum. Buradan bu aşağıya, buradan da suyun aşağısına. Şurada da küçük. İşte bu. Şuradaki şarteli de çekeyim. Bir dakika ya. Heh. Şunu da. Şuradaki şarteli de çekeyim. Buradaki açılsın gizli geçidimiz. Evet, geldik. Buradaki şarteli de çekeyim. Okey. Devam devam. Buradan aşağı inelim. Ondan sonra şu merdivenden de aşağı inelim. Ve bu kadar. On numara yaptım. Neyse ben şurayı yine kapatayım da belki başka birileri gider. Ben. Okey. Şuradan çıkayım. Burası geçit. Ha aynen. O taraf değil. Şuradaki yeri de kapatayım. Devam. Aa, bir dakika dur. Burada bir tuzak vardı. Tamam. Bir dakika dur, şunu da çalıştırayım. Yani buradaki şarteli hiç kimse görmez. Ama diğerlerini belki görebilirler. Şunu da kapatayım. Ha, bukta mı kaldım? Ha yok. Evet, bukta kalmışız. Bu tarafta. Devam. Evet. Bu arada yeni kilitledim. Bakın aşağıya düşecek. Ok yiyecek. Neyse. Başka göstereceğim şey var mı? Yok galiba. Ray sistemi. Ha, daha göstereceğim bir şey yok. Neyse. Ben şu tarafa bir gideyim de gizli geçidime. Şimdi ben buraya ikinci gelişim. Arkadaşlar ben şimdi normal bir hırsız olacağım, tamam mı? Ama o sandığı bulamayacağım. Burayı bulacağım ama bak bu, burayı bulacağım ama sandığını bulamayacağım. Sandık koymadım da. Neyse ben şimdi şey olup geliyorum, hırsız. İşte bu be. Çok zenginim be. Hep elmas, altın, zümrüt bloğu bulurum. Her evi soydum be. Ben hırs ben hırsızım. Her evi soyarım. Aa, bir dakika.
İşte bu. Çok zenginim. Hep her şeyim var. Elmas, zümrüt, altın. İşte bu be. İşte bu. Vay, bu evde ne? Neyse bu evi de soyayım da. Altınlarıma renk katayım. Bir şey daha unuttum, bir dakika. Tamam, neyse gidelim. Hadi bakalım. Koşalım. Bu ne lan? Oo. Bakın var mı? Bu arada kullanmayacağım. Şu eşyaların hepsini bakın, çok eşya var. Hah, tamam. Hadi koş. Ben buradan gideceğim. Ben hırsızım. İşte bu. Burası ne? Bakalım. Şu envanterimi bir sandığa boşaltayım ya. Boş sandık varsa. Allah belanı. Ne oldu ya? Daha demin bir yere geldim. Oha, burası da neresi? Lan var, hayır. Hayır ya, öldüm ya. Neyse. Eşyalarım gitmeyecek. Hayır, zırhlarım. Öldüm. Eşyalarım gitmedi. Neredeyim ben? Ha tabii ya, ben buraya spawn point çekmiştim. Neyse. Çıkayım ben şuradan da dağın tepenin üstüne. Çıkayım da. Altıma artık blok koyacağım. Elmas bloğu koyuyorum zenginlikten. Artık şu dağın tepesine bir çıkayım. Neyse arkadaşlar, bu videonun buraya kadar da hoşçakalın, bay bay.